Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne habersiniz? Evime hoş geldiniz. Öncelikle başlıktan anlayacağınız üzere taşınmayı düşünüyorum. Yani düşünüyoruz genel olarak. <laughs> Ama biz sürekli taşınmayı düşünüp taşınmayı erteliyoruz. Ama bu sefer galiba ciddiyiz, emin de değilim. Taşınacağız <laughs> yani. Şimdi size taşınmadan önce evimi göstermek istiyorum. Bu ev benden çok istenmişti. İlk taşındığım gün başımın etini yediniz ev turu ev turu diye. Ve bugüne kısmetmiş diyelim. <laughs> Taşınmama yakın çekiyorum. Ve yaklaşık neredeyse bir yıldır falan bu evde yaşıyorum. Aslında evimi çok seviyorum ve evimi gerçekten gönlüme göre düzdüğümü düşünüyorum. Şimdi sizinle en güzel detaylardan başlayalım. Öncelikle şöyle bir köşemiz var. Bu köşemizde bu perdelerim. <laughs>
Ya ne rahatsız ediyorsunuz beni? Gider misiniz ya?
Annemin peçeteyle al dediği böcek.
Ay Allah'ım. Bu perdeleri biliyorsunuz biz arka plan olarak yapalım demiştik. Perdeleri kullanamadık. Farklı eve içine sinek girmiş. <laughs> Olsun artık. Perdeleri kestik. Boyu da buraya göre değil fark ettiyseniz birazcık kısa. Ama olsun, benim de boyum kısa. Çok da fark etmez. Bunu yaptık ama ben benim gözüm bunu görmüyor. Çünkü o kadar çirkin ki ben hiç beğenmiyorum bunu. Sadece altını beğeniyorum. Burasını hiç beğenmiyorum. Burasını da en kısa zamanda boyayacağız. Bu arada evin ufak tefek eksiklikleri var ve hiçbir zaman bitmiyor. Yemin ediyorum size bu eksiklikler için sadece bir ayımı harcasam yine bitmez. Çok ciddi söylüyorum. İlk başta evime aldığım koltukla başlayalım. L koltuk almıştım ve evimde hiçbir şey yok diye bunu almıştım. Aslında maddi durumum da o zaman sıkışıktı ve en ucuzunu, en uygununu, en güzelini aldım. Ve ben çok da rahatım. Kullandıkça yumuşadı ve bilmiyorum, ben çok ısındım ve sevmeye başladım. Şöyle bir tül aldım. Tüller çok güzel bu arada. Az önce tül esti. Yani çok uzun zaman sonra böyle rüzgar geldi, aldım bunu, böyle esirdi. Çok şaşırdım. Burada bir sepetimiz var. Alaların burada oyun yeri. <laughs> Bu pikeyi çok seviyorum. Genellikle akşamları falan üşüdüğümde hemen alıyorum. Üzerime atıyorum. Bu arada ben pikesiz film izlemeyi, dizi izlemeyi hiç sevmiyorum. Üzerimde hep bir şey olsun istiyorum. Bu biliyorsunuz zaten altın rengi almıştım. <laughs> Bilmiyorum Dilan Polat'tan mı özendim ama evimi ilk başta altın rengi, altın varaklarla falan süslemiştim. Ama çok pişman oldum. Siyah boyadım. Bu benim evimin en sevdiğim çiçeği. Çünkü geldiği günden beri sürekli yaprak veriyor. Sürekli ya. Bir de o kadar küçük bir saksısı var ki ona rağmen tatlı yani. Bakar mısınız böyle fışkırmış gibi duruyor ve çok seviyorum bu çiçeğimi. Ve ben bu arada çiçeklerimle konuşurum. Ara ara işte gelirim onları öperim. Ya gerçekten çok konuşmayı seviyorum çiçeklerimle. Her çiçeğimle ayrı ayrı konuşuyorum. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Yaktığım tütsüler var. Bu arada tütsülüğüm olmadığı için buhurdanlığa koymuşum. Birazcık kötü bir görüntüsü var ama kokusu güzel. Televizyon çok izleyen bir insan değilim. Maksimum dizi veya film izlerken falan kullanıyorum. Evim boş kalmasın diye aldığım televizyon. T V ünitesini seçmemin sebebi basic ve her şeye uyum sağlayabilir. Yeni taşındığım eve de uyum sağlayabilir diye düşündüm. <laughs> Bunu bu arada çok seviyorum. Son günlerde bu benim göz bebeğim. Lambader konusunda çok güzel bir seçim yapmışım. Çok beğeniyorum. Otel lambaderlerine benziyor. Şimdi en sevdiğim köşeye geçelim. Bu arada Bihter bende alalarım diyorum ama Bihter bende biliyorsunuz mini yeni doğum yaptı. Çok anlaşamıyorlar. Birkaç hafta bende kalacak. Bu çiçek maalesef bir anda soldu. Ben de anlamadım. Ve ChatGPT dedi ki kes yapraklarını ki bütün enerjisini bozuk yapraklara vermesin dedi. Ben de kıyamam aşkıma.
Kestim maalesef. Sanırsam çok fazla suluyorum. Bir de şu plastik çıkması gerekiyormuş. Plastik saksının. Toprak saksıya geçireceğiz onu. Ya ben bunu <laughs> gerçekten o kadar denk geldim ki şuna ve o kadar güzel duruyor ki. Normalde yurt dışında çok sık gördüğüm bir yan sehpa Türkiye'de bulabilmeme çok şaşırıyorum ve bence evimin en güzel dokunuşlarından birisi. Bu deri koltuğumuza gelelim. <laughs> Deri koltuğumuzun şöyle bir özelliği var. Buraya oturunca otomatik olarak yatıyorsunuz, <laughs> kayıyorsunuz. Bu deri koltuk yeni olduğu için bir yağ gibi bir şeyle bir, bir aleti varmış, bir edevatı varmış bunu. Onunla silmek gerekiyormuş. Ama maalesef ben bunu yapmadım. E, zaman geçtikçe bu kayması dinecek. Bu arada iki kişilik yatak da oluyor. Annem falan geldiğinde bu yatağı kullanacaklar. Burada Ayla'nın hiçbir zaman kullanmadığı ama evimin dekoru <laughs> olarak Ayla'nın yuvası var. Çok seviyorum bu arada. Bence çok güzel bir hava katıyor. Onu orada görmek bile beni çok mutlu ediyor. Şimdi burada zaten portmantom falan var. Hemen portmantoma geçelim. <laughs> Portmantomdan <laughs> birazcık dağınık. Bu arada videonun daha başındayız. Şunu uyarayım. Arkadaşlar ben çok titiz bir insanım ama dağınığım. Gerçekten dağınığım. Bu konuda bir anlaşalım. Gördüğünüz her yerde bir karmaşıklık görebilirsiniz. Burada ceketlerim, çantalarım, ayakkabılarım ve ıvır zıvırlarım falan koymuşum. Burası günlük olarak gördüğüm bir yer. Buraya geçelim. Mutfağım. Mutfağımı çok severim. Yemek yapmam ama çok severim. Bu manzara beni çok mutlu ediyor. Çünkü karşıda yeşillikler, çiçekler vesaire görebilmek çok güzel. Ayla da bu arada ne kadar çok kızsam da şu bangonun üzerine, bu arada kahve yaptık az önce de kahve damlaları var. Kusura bakmayın, görmeyin orayı. Bangonun üzerine çıkıyor. Şuralarda geziniyor. Geçen gün ne sesi duydum biliyor musunuz? Oturma odasında oturuyorum, dizi izliyorum. Bu sesi duydum. Aklım çıktı. Buraya yemin ediyorum size uçaktan daha hızlı uçtuğumu düşünüyorum o gün. Evimde sadece beğenmediğim tek yer şu boruların adam akıllı gizlenmemesi ve benim görüntü olarak çok rahatsız ediyor. Mutfağımı çok beğeniyorum ama uzun bir mutfağım var. Bu da <laughs> burada da yemek videosu izleyen bir <laughs>
Rahatsız etmeyin beni.
Bu çiçeğim iki, ilk aldığımda üç tane yaprağı vardı ve şu an altı tane yaprağı var. Böyle güneş de vuruyor. Ben sürekli her gün bunu da öpüyorum. Bununla da konuşuyorum. Ah, kafamı vurdum. Bunu sürekli değiştiriyorum ki her yere de adam akıllı güneş alsın diye. Ve ben bunu içerideki gibi çok büyütmek falan istiyorum. İnşallah olur. Şimdi görüyorsunuz bende avize bağımlılığı diye bir şey yok. Avize sadece bir yerde var. O da Serkan kurdu sağ olsun. Oturma odasında. Avize kullanmıyorum. Her yerde loş ışık lambader kullanıyorum. E, akşamları çok güzel ışık veriyor. Bu masa o kadar güzel ki. Çok seviyorum ya. Ben mutfak masasını çok seviyorum ve burada oturmayı da çok seviyorum. Kahvemi içmeyi falan. Masaların, sandalyelerin üç tane olmasının bir nedeni var. Biz hep üç kişiydik <laughs> arkadaşlar. Serkan, Melih ve ben. Ve bir tanesi de makyaj masamda. İki tane makyaj masam var. Oraya da geleceğiz. Bu mutfağın bu manzarası benim çok hoşuma gidiyor. Mesela kapıyı açtığımda şu yeşilliği görmek çok mutlu ediyor. Dışarıda asla kullanamadığımız bir oturma grubumuz var. Kullanmamamızın sebebi de bu. Bak. <laughs> Bak.
İnanılmaz bir kedi. Ben çok şaşırıyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir kedi gördüm. Evin içine girmeye çalışıyor şaka gibi. Bayağı bildiğiniz zorluyor ve sürekli evin içinde. Ya alıyorum, atıyorum dışarı, tekrar giriyor falan. Burada e, hand soap <laughs> şeylerim var. İşte fış fış fış. Bu bitti. Bunu doldurmaya üşendim açıkçası ama bunda var. Ellerimi şeyle yıkıyorum. <laughs> Bulaşık deterjanıyla yıkıyorum biraz. Bunun da çift taraflı bantla yapıştırmıştık bunları ve çok güzel hava kattılar. Ama bant buradan sökülmüş. E, sökülmüş dedim, tutmuyor artık. Bunu da tazeleyeceğim. Dediğim gibi evin ufak tefek çok fazla işi var. Şimdi burada kettle'ım ve kahve makinem var. <laughs> Ama bunun yanında bu led maske ne işe yarıyor diye sorarsanız. İçeride cilt bakımı yaptıktan sonra geliyorum, bu led maskemi takıyorum. Su kaynatıyorum. Kahvemi yapıyorum. Bu benim için bir rutin. Akşam rutini. Burada da Fit Mutfak diye bir dev, dergim falan var. Hemen böyle geçtiğimizde Ala'ların su kabı var ve yanında da benim katyam var. Haftada bir normal süpürgeyle süpürüyorum ama haftada iki de bunu çalıştırıyorum. Şimdi <laughs> en sevdiğim kısma geçelim. Bir saniye ışık açmam lazım. Burada da en sevdiğim kısım, bak sivrisinek var içeride. Ölmedi mi bunlar ya? bir milyon plaketim ve yüz milyon plaketim. Ay yüz milyon mu? <laughs> Hayır, Allah söyletti. yüz bin plaketim. Çok seviyorum ya. Bunların böyle holde olması beni çok mutlu ediyor. Burada bir boşluk bir alanımız vardı ve ben bunu dediğim gibi dağınık bir insanım. Aa! <laughs> Ne arıyorsun burada sen?
Hepinizden tiksiniyorum. Rahat bırakın beni.
<laughs> Burada benim çamaşır makinem var. Şey için aldım bunları ben. Koyacak bir yerim yok bu arada, o yüzden buraya koydum. Bahçe takımlarım için almıştım ama buradalar. Bahçe takımını kullanamıyorum çünkü. Burada işte çamaşırdır, şeydir falan, biraz alet edevat, kutular, poşetler <laughs> çok aşırı karmaşık. O yüzden burayı hemen kapatıyorum. Görmenizden de utanıyorum açıkçası. Hemen karşısında bir makyaj odam diye adlandırdığım ama tam olarak dekore edemediğim ve sonrasında vazgeçtiğim bir oda var. Şöyle bu odaya geldiğimizde biraz yankı var çünkü oda boş. Burada hemen beni P R'larım karşılıyor. Bunları daha açmadıklarım, açtıklarım ama kullanmadıklarım, işte beklettiklerim falan var. Burada bir makyaj masam var. İkinci makyaj masası aldım biliyorsunuz. E, o daha ufak, bu daha geniş ve her şeyimi e, kaldırabilen, beni sığdırabilen tek makyaj masası diyebilirim. Aşırı derecede kalabalık. Bunu zaten kaç kere beraber toparlamıştık biliyorsunuz. Burasının üzerine çok fazla kalmayacağım. Bu biliyorsunuz Melih'ten kalma bir ayna. Melih bana vermişti. Buraya hemen geçtiğimizde şarkımız var. Şarkı söylüyor arada. <laughs> Şakaydı bu. Güzel bir espriydi. Islak kuru süpürgem var. Annem ilk eve çıktığımda, ayrı eve çıktığımda senin evini bok götürür <laughs> demişti. Odamdan feyz alarak. Ama anneciğim şarkı diye bir şey çıktı ve ıslak kuru evimi süpürebiliyorum. Reklam değildir bu arada, reklam gibi konuştum bayağı. Burada da hemen Ala'nın sıçmık kabı var. <laughs> Burada işte kamerası falan var. Ben kamerayı döndürüp Ala'nın nerede olduğunu görebiliyorum. İşte seslenebiliyorum falan. Bu oda bu kadar. Çok da bir şey yok bu odanın. Şimdi buraya geleceğiz. Burada da de, şey...
<laughs>
Rahatsız, rahatsızlık vermeyeyim diye saklamaya çalışıyorum.
Bunu bu arada yeni aldım. Çünkü buraya aslında bakın <laughs> burada çift taraflı bantların izleri var. Ben buraya peçetelik astım astım, sürekli düştü sürekli düştü. En sonunda böyle bir çözüm buldum. Evime gelen misafirlerin, bu arada misafir banyosu. Misafirlerin peçeteleri eksik kalmasın diye bir sürü peçete koydum buraya. Eskiden ailemin tuvaleti buradaydı. Buraya da koku koymuşum böyle ve çok güzel kokuyor şu an burası. Küçük minik ev avlu ev el.
Evet.
<laughs> El avlularım var. Burayı hiç açmıyorum. Bak sıvı sabunum burada hala doldurmamışım. Burada bir saç boyam var. Bu arada evimin her yerinde farklı farklı markalardan ürünler görebilirsiniz. Bunlar işbirliği için beklettiğim ürünler ve sürekli bir yerlere dağıtıyorum ki bunları gördükçe kullanabileyim. Şimdi buraya geldiğimizde burası birazcık karışık. Gerçekten çok karışık. Melih'ten yavru kedi alacağım için bu tuvalet kabını hala atmadım. Çünkü büyük o elektronik tuvalet kabını yavru kediler kullanamıyormuş. O onun tuvaleti ve burası işte kum kapları, kedilerin ıvır zıvırları falan olarak bıraktım. Burasını kullanmıyorum. Yani evime gelen misafirler de benim banyomda duş alıyorlar. Şimdi hemen giyinme odama geçelim. Giyinme odamı gerçekten çok seviyorum. Evimin <laughs> en sevdiğim yerlerinden birisi. Hemen karşımıza baktığımızda burada bir limon ağacım var ve limonlar o kadar güzel duruyor ki bir şey soracağım size. Limon mesela bak görüyorum burada yeşil limonlar var. Onlar lime mı?
Yok değil.
Bir süre sonra sararıyor.
Hı hı, evet bir süre sonra sararıyor.
He.
Lime'lar daha farklı oluyor ama.
Biz bunları yalnız toplayalım çünkü gerçekten çok lezzetli duruyorlar. Şimdi hemen buraya bu köşeye geçmeden önce söyleyeyim. Ayakkabılarım için bir dolap yaptırmayı düşünüyorum. Araştırmasındayım şu an, belki marangoza yaptırırım bilmiyorum ama onu da yeni evime göre tasarlatmak istiyorum. O yüzden bir ayakkabılığım yok. Şuraya baktığımızda <laughs> maalesef ayakkabılarım böyle olduğunu görüyorsunuz. Bu aynada yeni aldığım makyaj masasının aynası. Onu koramadık. Zaten Reels'tan hatırlıyorsunuzdur. Öyle kaldı. Bu da çizdiğimiz bir tablo. Bunu da asmaya vakit bulamadık. Dediğim gibi ve böyle ufak tefek şeyler kaldı. Yerdeki halının uyumunu bu dolaplarla çok beğeniyorum. Bu arada bu dolaplar çok şey bir dolapmış. <laughs> Ben mağazadayken adam bunu yaptığında aklım çıkmıştı. Çok sert bir şekilde vurdu ve dedi ki bunlar temperli mi? Kırılmaz cam, temperli cammış.
Temperli değil, tamperli.
Temperli pardon. Ve kırılmazmış ve çok bayağı dayanıklıymış dediğine göre. Ben bu dolabı alırken bunu düşünememişim. Burada mesela bölme bölmeler ya. Bölme bölme olması benim eşyalarımı görmemi zorlaştırıyor. Mesela hemen yan dolabımızda kazaklarımı falan açmışım böyle. Asmışım <laughs> daha doğrusu. Ve her, hepsini istediğim rengi görebiliyorum ve bulabiliyorum ve bence bu daha güzel. Ve bunda üç modül var sanırım. Yanına bir tane daha modül istiyorum ama dediğim gibi yeni evime bakmam lazım. Küçük mü olur, büyük mü olur? Buraya geldiğimizde burada ceketlerim, montlarım karşılıyor beni. Yani istediğimi <laughs> görebiliyorum. Ve hemen üstte de nevresim takımlarım var. Burası da biraz dağınık görünüyor ama nevresim takımlarımı buraya koymamın sebebi hala bazanın altında biliyorsunuz ufak çaplı bir kötü bir an geçirmiştim bazayı kaldırınca falan. Çok sık bazayı kaldırmamaya çalışıyorum. Ve bunları da bazanın altına almak çok zor oluyor. Hemen buradan çekip şey yapıyorum. Zaten haftada bir değiştirdiğim için hemen altında da kemerlerim, eski çantalarım, kullanmadıklarım, işte fularlarım falan olarak. Gardıropla bunun uyumunu çok beğendim ve buradan vuran ışığı da çok seviyorum. Burası nedense benim çok sevdiğim bir oda. Hemen yanında da benim yatak odam var. Hemen geçelim yatak odasına ama Geçmeden önce hemen buna dikkat çekmek istiyorum size. Bu ne diye sorarsanız bana bir P R paketi geldi ve çok e, aslında kutu olarak ağır bir P R paketi ve çok güzel bir paket ve ben bunu atmak istemedim. Ben yatak odasının kapısını açtığımda, camını açtığımda ve salonunkini de açtığımda inanılmaz bir ceyran elektrik <laughs> yapıyor burası. E, ve bu çok fazla sert kapanıyor falan. Ayla da ilk geldiğinde çok küçüktü ve arasının sıkışmasından çok korkuyordum. O gün bugündür burada bizimle beraber. Yatak odama geçmeden önce benim kişisel banyoma bakalım. Şimdi hemen buraya geldiğimde son zamanlarda arkadaşlar yaklaşık iki üç aydır beklediğim Temu kargom. Bakın Çin'den geldi, Özbekistan'a gitti, İran'a gitti. Aylarca bütün ülkeleri gezen o çöp kutusu. Göstermek isterim. Elektronik bir çöp kutusu. Hemen elimi böyle yaptığımda açıyor ve kendi kendine kapanıyor. Ya ben <laughs> gerçekten böyle bir çöp kutusu alana kadar buna ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Çok eğlenceli bunu açmak ve çöp atmak falan. Hemen buraya baktığımızda benim ağız ürünlerim ve üzerinde de parfümlerim, deodorantlarım vesaire var. Burada da şöyle bir ışığımız var ama bu ışığımız maalesef birazcık bozuk. <laughs> Birazcık bozuk kablosundan kaynaklı. Burada yüz yıkama köpüğüm. Burada da işte fış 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 fış, yani el yıkama şeysi. Burada da cilt bakım ürünlerim var. Burada kullanmam gereken, yani yeni gelen işte işbirliğimin olduğu ürünler vesaire var. Bunu bu arada ben Temu'dan aldım ve çok fazla kağıt havlu kullanan birisiyim. Mesela yüzümü yıkadığımda iki üç tane alan birisiyim ve dedim ki en sonunda kutu kutu almak yerine poşet poşet alayım ve böyle bir kutuya koyayım. Çok daha mantıklı geldi bana. Ve öyle buraya baktığımızda da yine bakım ürünlerim, bakım ürünlerim ve bakım <laughs> ürünlerim. Yine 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 yeniden. Bu çekmecelerin full altı P R ürünler arkadaşlar. Şu an gösteremiyorum çünkü çok fazla dağınık ve çok karışıklar. Burada beni bir bornozum ve saç havlum karşılıyor. Burada da kirli sepetim var. Küçücük bir banyo. Neden büyük banyo kullanmıyorsun, küçük banyo kullanırsınız derseniz, benim küçüklüğümden beri hayalimdi yatak odamda bir banyo, yemin ederim size. Ve bu banyoyu elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum ve çok seviyorum. Hemen buraya geldiğimizde bu dün düştü <laughs> arkadaşlar. Ee, şurada işte bunları yapıştırıyoruz falan ya, çift taraflı. Dün düştü. Bu da egzama şampuanlarım. Şunların hepsi egzama şampuanları falan. Saç bakım ürünlerim, işte duş ürünlerim vesaire var. Hemen yatak odama geçelim. Yatak odamı çok seviyorum çünkü biliyorsunuz Melih yapmıştı ve yatak odamda çok sevdiğim detaylar var. Bir tanesi, şunu bir çeker misiniz? Bihterim. Arkadaşlar Bihterimiz. Ne haber aşkım? Ay kurban oldum. Yeni makyaj masamdan başlayalım arkadaşlar. Bu makyaj masasını çok seviyorum. Işığı çok güzel ve ben burada çok güzel video çekebiliyorum. Hatta daha bugün story çektim. Story'mi bence izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bir evi ev yapan en önemli detay bence perde ve ben <laughs> ya bir yıldır bu evde yaşıyorum ama yaklaşık bir aydır perdelerim var. Ve gerçekten perdenin kalitesini, verdiği enerjiyi yeni anlayabiliyorum. Çok önemli bir detay bence. Bu odayı genellikle Melih düzdüğü için onun renklerinden çok fazla çıkmamaya çalıştım bu makyaj masasını da alırken. Hep böyle işte kahverengi tonlarında ve çok sofistike tonlarda gitmeye çalıştım. Hemen buraya geldiğimizde şöyle bir tüyümüz var ve ben bunu çok seviyorum. Hemen şöyle bir ışığını açayım. Çok seviyorum ve bu kablosunu sadece yapamamışlar. Böyle ortadan bir kablo geliyor ve ben bunu çok sinir bozucu.
Ben kablo görmekten nefret ediyorum. Hemen önüne de çiçeği koydum. Bence de güzel duruyor. Buralarda yatağımın etrafında neden böyle kıyafetler var diye sorarsanız. Yatağım bazama göre dar mı büyük mü ne bir şey geliyor. Ve boşluklar var ve Ayla içine giriyor. Çıkamıyor da manyak. Şöyle bir kırlentim var. Bu kırlentimi çok seviyorum. <laughs> Yani bütün nevresimler değişir. Bu nevres şey kırlent değişmez. Ayla'nın iz bıraktığı <laughs> tablo. Çok komik bir geceydi. Zaten Melih'in videosundan izlemişsinizdir. Bu tablomu da aşırı derecede seviyorum. Ve bence odaya renk katan detaylardan birisi. Ama benim en çok kullandığım bölüme geliyoruz şimdi. Hemen yatağımın yanında bir komodim var. Komodim mi? Ne bu? <laughs> Şöyle bir komodinimiz var. Burada benim işte renkli ışık açıyorum genelde. Burada takılıyorum falan. Bunun da ışığı akşamleyin çok güzel loş oluyor. Ben burayı sildim bugün. <laughs> Siz gelmeden önce ben biraz temizlik yaptım. Misafir gelecek ya. O yüzden birazcık şey olmuş. Bu çiçeğin duruşu, bu koku. Ben bu arada uyurken bu kokuyu böyle alıyorum ya. Böyle rüyalarım kabus bile olsa sanki beni böyle çiçek kokulu bir karabasan <laughs> kovalıyormuş gibi falan. Yani ciddiyim bu arada. Aslında o kadar çok ses çıkartıyor ki ben bunu o kadar çok duymuyorum ki odama gelen, dışarıdan gelen insanlar bunun ne kadar çok ses çıkardığının farkında ama ben değilim. Ve bu beni çok güzel uyutuyor. Bu olmadan önce telefona bakıyorum saat kaç falan. Artık hiç telefona bakmama gerek kalmıyor. Bununla gayet güzel oluyor. Bence yatağınızın başına kesinlikle almanız gereken bir şey saat. Hemen alta baktığımızda da kırık bir şey görüyoruz. O da nazarı oldu bu odanın. Hemen bir kulaklık ve gece kitabım var. Bu da benim hava temizleyicim. Hava temizleyicimin filtresini çok merak ettim şu an. Açabilir miyim?
Aç bence.
Çok merak ettim. İki aydır falan kullanıyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız şuna? Ya bunun böyle olmasının sebebi ne sizce? Bahçeli. Şimdi şu, sileyim şurayı. beş dakika sonra hala aynı toz orada. E, maalesef <laughs> üzücü. Çünkü yetişemiyorum artık bir yerden sonra temizliğe falan. Bu halıyı çok seviyorum. Evimin ilk eşyalarından birisi ve çok <laughs> severek kullandığım bir eşya. Yatak odama da çok uyumlu. Bu yatağı da seçtim. İlk eve taşındığımda kendi eşyalarımı, mobilyalarımı seçerken çok heves ederek almıştım ben bu yatağı. Ama çok büyük gelmeye başladı gözüme. Yine çok güzel görünüyor ama bu da benim manyak. Ne oldu manyağım? Manyağım ne oldu manyağım? Gel buraya, neyden korktun? Benim cinim ya. Bakar mısınız şuna? Aha bir şeyden korkmuş. Kalbi küp küt atıyor. Hadi git bakalım. Buraya bakmayalım diyorum ben ama yine de bakalım. Küçük bir odamız var. Ben buraya ilk taşındığımda ben bu odayı ne yapacağım, ben bu odayı ne yapacağım dedim. Ve <laughs> yapacak gerçekten bir şey bulamamıştım. Ama artık dedim ki işte bütün kullanmadığım işte ekipmanlardır, kullanmadığım ürünlerdir falan hepsini buraya atmaya karar verdim. Ve burada genellikle elektronik aletlerin kutuları, işte faturaları, yaptığım hobiler, işte halı vesaire burada duruyor. Ve ben burayı keşke böyle kapatabilsem. Çünkü bu manzarayı hiç görmek istemiyorum. Evim çok soft ama bakar mısınız buraya yani bu manzaraya? <laughs> Yani şu yatak odasına bakın. Yatak odasında bu oda yakışıyor mu sizce? Bence yakışmıyor. Ve çok üzücü bir durum. Olsun artık yeni evimde daha güzel bir depolama alanı inşallah. Şöyle bir göz attığımızda bence bütün mobilyalar birbirine çok güzel uyum sağlıyor ve sabahları gözümü bahçeye, yani yeşilliğe açmak inanılmaz derecede mutlu ediyor beni. Ben bu eve taşındıktan sonra gerçekten hayat enerjim değişti arkadaşlar. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Bu evin tek beğenmediğim özelliği çok uzun. <laughs> Susadım. Mesela yatak odamda çok susadım. Mutfağa gideceğim. Yürü yürü yürü. Bitmiyor yani. Arkamda telefonumu unutsam tekrar dönmem gerekiyor falan. Uzunluğunu sevmiyorum yani sadece bu evin. Güneş almasını falan çok seviyorum. Bu arada neden bilmiyorum. Mesela bak burası çok güzel güneş alıyor ya. Yan oda hiç güzel güneş almıyor. Çok karanlık bir oda. Hemen bakalım mı ona? Bakın şuna. Nerede güneş?
Kolon kırıyor.
Kolon kırıyor. Bir de şöyle burada bir tane de balkonumuz var ama ben bu balkonu hiç kullanamıyorum. Müteahhitler buraya bir gider yapmayı unutmuşlar. Böyle bir yıkayayım foşur foşur onu böyle bir çitileyim, anladınız mı böyle şeyle, ne denir ona? Fırçayla falan yıkayayım. Yok. Gideri yok çünkü. Nasıl nasıl temizleyeceğim ben burayı? Temizleyemem. Yani boşu boşuna sadece dışarıdan görüntü olsun diye yapılmış olduğunu düşünüyorum ben. Yani tek balkonum var. Orası da kullan yine kullanamadım. Kedilerden kaynaklı kullanamadım. Bu arada kedilerden kaynaklı diyorum ama kedileri çok seviyorum. Orası çok ayrı ve oradaki kedileri sevmeyi, beslemeyi falan bayağı seviyorum. Tek sorunum çok yılışıklar. <laughs> Yani çok gerçekten ben hayatımda hiç böyle bir kedi görmedim. Hemen açayım, evine kendi eviymiş gibi girer. Buraya işte idrarını vesaire her şeyini bırakır gider. Yani öyle bir kedi. O yüzden sadece sevemiyorum burayı. Bir iki kedi de değil. Çoklar yani. Bir de oturmamıza da izin vermiyorlar. Mesela ben buraya oturuyorum, kahvemi alıyorum. Hemen masanın üzerine çıkıyorlar. İşte kahveyi döküyorlar, suları döküyorlar falan. Çok garip kediler. Ben hayatımda hiç böyle kedi görmedim. Şu detaya dikkat çekmek istiyorum. Yaz boyunca klimam akıttı. Ama şey, yaz boyunca klimayı hiç kapatmadım. Bir iki kere kapattım. Kapattıktan sonra açınca böyle oldu. Yetkililere söyledim ama iplemediler. Ee, maalesef burası da böyle. Zaten taşınmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, evim bu şekildeydi. Evimi beğendiniz mi? Yorumlarınızı inanılmaz derecede merak ediyorum. Lütfen bunu yorumlarda yazın, belirtin. Yeni evimde daha güzel dekorlarla, daha güzel ürünlerle ve daha güzel bir evle inşallah karşınıza çıkmak dileğiyle. Şimdi o zaman ben sizi evimle böyle bir detay bir çekim olarak yalnız baş başa bırakıyorum. Keyfini çıkartın.